Bana baba diyeceksin. Ya Devran'dan vazgeçeceksin ya da Cemo'dan.
Madem savaş istiyorsun, savaşalım bakalım Uzun Kaya.
Ya hiçbir yere gitmiyor.
Sen kim oluyorsun?
Nişanlısıyım.
Şunu sakın unutma. Yakalanmayacaksın.
Ben bu hayatta bir tek sana yakalandım yavrum.
Sonunu düşündün mü peki?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
İki.
Herkese merhaba, süper bir videoyla sizlerleyiz. Ve bugün Sahipsizler'in yeni bölümünde olacaklara inanamayacaksınız. Devran hapse mi girecek? Yavuz'un planları Azize'yi yok mu edecek? Zeliha gerçekten hocanın kardeşiyle mi evlenecek? Yusuf'la olan aşk tamamen bitti mi yoksa Bahar'la yeni bir hikaye mi başlıyor? Ve en önemlisi, Sahipsizler dizisi final mi yapıyor? Hepsi birazdan ama önce gerçekten Sahipsizler'in devam etmesini isteyen herkes videoyu beğensin bakalım. Kimler bu hikayenin bitmemesini istiyor görelim. Geçtiğimiz analizlerde söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Yavuz ölmemişti, hayata tutunmuştu. Ve şimdi yeniden ayağa kalkıyor. Elinde Cemo ile ilgili o büyük sır var. Bu sırrı Azize'ye karşı bir koz olarak kullanacak. Son bölümün finalinde Yavuz'un sözleri ortalığı karıştırdı ve suçlu olarak Devran gösterildi. Artık Azize köşeye sıkışmış durumda ama onu kurtaracak tek kişi yine Devran olacak. Fakat bu kurtuluş aşklarını kurtaramayacak. Yavuz'un planı tam da buydu. Azize ile Devran'ı birbirine düşürmek ve sonunda boşanma noktasına getirmek. Bu olay sadece onları değil, herkesi derinden sarsacak. Çünkü Yavuz'un intikamı bitmedi. Her hamlesi daha sert, daha karanlık ve her adımı Azize'nin kalbine biraz daha dokunacak. Öte yandan Taylan, bir zamanlar güvenilir görünen o adam artık tamamen değişti. Bahar'ı yarı yolda bıraktı, hem de annesinin paralarını alarak yurt dışına kaçtı. Bahar sonunda onun gerçek yüzünü gördü ve şimdi yavaş yavaş Yusuf'a yakınlaşmaya başladı. Bu yakınlaşma sadece bir teselli değil, kalbinde yeni bir başlangıcın kıvılcımı gibi. Ama bu yeni aşk büyük bir çatışmayı da beraberinde getirecek. Çünkü Bahar Yusuf'u elde etmek için her şeyi göze alacak ve Zeliha ile Bahar artık karşı karşıya gelecek. Senaryo yavaş ama emin adımlarla bu yöne gidiyor. Birkaç bölüm sonra bu aşk üçgeninin nasıl patladığını göreceğiz ve Zeliha, herkes onun hocayla evleneceğini sanıyordu. Ama öyle bir gelişme oldu ki meğer hoca kardeşi Ahmet'i Zeliha ile evlendirmek istiyormuş. Ahmet tehlikeli bir karakter. Bunu bizzat hocanın ağzından duyduk. Yeni bölümde Zeliha ile Ahmet tanışacak ve aralarında hiç beklenmedik olaylar yaşanacak. Zeliha bu evliliği kabul edecek gibi ama bu karar Yusuf'u çılgına çevirecek. Yusuf, Zeliha'yı kaybetmemek için savaşacak. Ancak Zeliha'nın kararlılığı duygulardan ağır basacak. Yakında bir düğün sahnesi izleyeceğiz ama o düğün felaketle bitecek. Devran ise Yavuz'un kurduğu tuzağa düşmek üzere. Yavuz'un sözlerinden sonra gözaltına alınacak ama tutuklanmayacak.
Çünkü Azize ile Yavuz arasında çok kritik bir konuşma geçecek. Yavuz onu tehdit edecek ve Azize'yi kendi avucunun içine alacak. Devran'la boşanmasını isteyecek ve herkesin gözleri önünde onu yalnız bırakmasını. Azize çaresiz kalacak ama Devran pes etmeyecek. Yavuz'a karşı plan kuracak ve oyunu tersine çevirecek. Herkes onlar boşandı derken Devran'ın hamleleriyle o evlilik yeniden kurtulacak. Yavuz bir kez daha kaybedecek. Firuze'yi de unutmayalım. İlk başta iyi biri sanmıştık ama zamanla gerçek yüzü ortaya çıktı. Yeni bölümlerde Firuze'nin entrikaları her şeyi karıştıracak. Yavuz'la birlikte kurduğu planlar Azize'yi, Devran'ı ve bütün kasabayı karanlığa sürükleyecek. Ama sonra Firuze ile Yavuz arasında büyük bir savaş başlayacak. Bu savaşta kazanan değil, sadece yaralananlar olacak. Ve işte tam bu sırada Yağmur kasabanın sessiz sokaklarında yürüyor. Üzerinde ince bir mont, gözlerinde geçmişin izleri, kaybettikleriyle yüzleşmeye çalışıyor. Kasaba sessiz ama o sessizlik fırtına öncesi huzur gibi. Bir sabah bir araba duruyor. İçinden genç bir kadın iniyor. Elif. Korkusuz bakışları var ama içinde derin sırlar saklı. Kimse tanımıyor onu ama Yağmur ilk anda bir bağ hissediyor. Elif'in gelişi kasabanın tüm sırlarını yeniden ortaya çıkaracak. Gecenin birinde fırtına kopuyor, rüzgar pencereleri dövüyor. Yağmur, Elif'in kaldığı pansiyona giderken karanlıkta bir ışık görüyor. Eski fabrikanın oradan yaklaşıyor ve orada birini görüyor. Uzun paltolu bir adam. Kalbi hızla çarpmaya başlıyor. Bu Murat olabilir mi? Ama o an adam kayboluyor karanlığın içinde. Sabah olduğunda kasaba bir mektup buluyor. Gerçekler saklanmaz, sadece zamanı bekler. Bu söz herkesin içinde yankılanıyor. Elif'in gizemleri derinleşiyor. Defterinde kasabanın haritaları, eski fotoğraflar ve Murat'ın adı geçen notlar var. Yağmur artık bir şeylerin farkında ama dostuna ihanet etmek istemiyor. Sonra Elif ortadan kayboluyor. Geride sadece bir kolye kalıyor. İçinde Yağmur ve Murat'ın fotoğrafı. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Ve bir sabah deniz kıyısında bir silüet beliriyor. Dalgaların arasından yürüyen o adam, Murat. Ama o artık eski Murat değil. Yorgun, sessiz, geçmişin yükünü taşıyor. Yağmur gözyaşlarıyla karışık bir tebessümle ona bakıyor. Bir bakış bin kelime yerine geçiyor. Kasaba yeniden canlanıyor ama geçmişin gölgesi hala orada. Gerçekler asla kaybolmuyor. Ve o fısıltı rüzgarın içinden duyuluyor. Gerçekler saklanmaz, sadece zamanı bekler. Belki de sahipsizlerin hikayesi bitmedi. Sadece yeni bir sayfa açıldı ve bu sayfa her zamankinden daha karanlık ama bir o kadar da umut dolu.
Herkese merhaba, süper bir videoyla sizlerleyiz. Ve bugün Sahipsizlerin yeni bölümünde olacaklara inanamayacaksınız. Devran hapse mi girecek? Yavuz'un planları Azize'yi yok mu edecek? Zeliha gerçekten hocanın kardeşiyle mi evlenecek? Yusuf'la olan aşk tamamen bitti mi yoksa Bahar'la yeni bir hikaye mi başlıyor? Ve en önemlisi, Sahipsizler dizisi final mi yapıyor? Hepsi birazdan ama önce gerçekten Sahipsizlerin devam etmesini isteyen herkes videoyu beğensin bakalım. Kimler bu hikayenin bitmemesi